Google Gemini mı yoksa Microsoft Copilot mı? Ben geçtiğimiz hafta fotoğraf üretme yeteneklerini kıyaslayabilmek için Gemini ile Grok'u karşılaştırmıştım ve Gemini bariz bir şekilde üstün çıkmıştı. Şimdi sıra geldi Copilot'a. Test sırasında iki yapay zeka da aynı fotoğrafı kullandı. Her ikisi de ücretsiz en son sürümdü. İlk testte Gemini'den fotoğraftaki beni bir Osmanlı paşasına benzetmesini istedim. Biraz tombulcu ama oldukça güzel bir resim yapmayı başardı. Aynı şeyi Copilot'tan istediğim zaman karşıma bu çıktı. Evet, resim fena değil ama bu adam bana değil de daha çok Kadıköy Boğası'na benziyor gibi. Bir sonraki seferde Gemini'den beni bir Jedi savaşçısı gibi çizmesini istedim. Oluşturduğu görsel açıkçası pek içime sinmedi. Copilot'ın verdiği sonuç daha güzeldi ama adam yine bana benzemiyor. Son seferde ise Gemini'den beni kıyamet sonrası Terminator evrenindeki bir direnişçi gibi çizmesini istedim. Ve bana çok güzel bir resim oluşturdu. Copilot da yine güzel bir görüntü oluşturdu ama bilin bakalım yine ne oldu. Sonuçlara bakacak olursak şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Copilot Grok'tan çok daha iyi ama Gemini'nin hala gerisinde. Ama bakalım haftaya ne olacak?